Ay kırıcı.
İmkansız. Işıltılı kız yıkıcı Ruby ile asla takım olmazdı. Yani biri en iyi kahraman, diğeri de bilinen en büyük kötü. Öyle değil mi?
Belki ışıltılı kıza yardım gerekti.
Hah, olur mu hiç?
Aa, o da ne?
Bir bakayım. Sanki bir meteora benziyor.
Uzayda mı ilerliyor? Hayır, bu kesinlikle bir meteor olamaz. Çok tuhaf. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler. Ne demek ayın üstünde bir çatlak var?
Bu ay kızı olmalı.
Öğrenelim. Pija robot, karargahı fırlatmaya hazırla. Biz Ay'a gidiyoruz.
Bir kapı zilimiz olduğunu bilmiyordum.
Bu ay kız mı?
Ama o buradaysa Ay'daki kimdi? Bakalım ne istiyormuş?
Ay kız, senin burada ne işin var?
Nihayet. Cevap vermeniz amma uzun sürdü pija böcekler. Bakın, aile ilgili bir sorun var.
Fark ettik. Sen yaptın sanmıştık.
Hayır. Ama kurtarabilecek tek kişi benim. Yani ay kristalim bana geri lazım.
Yani güçlerini süper güçlendiren kristal mi? Hiç sanmıyorum.
Ama ay büyük bir tehlikede. Lütfen.
Merak etme, biz kontrol ederiz.
O zaman beni de götürün. Yardım edebilirim.
Çatlak daha da büyüyor.
Ona güvenmiyorum.
Ben de öyle.
Bilemiyorum. Bence doğruyu söylüyor. Çünkü kimse ayı onun gibi bilemez.
Kertenkele haklı. Ayın başı gerçekten dertteyse o yardım edebilir. Ah. Tamam, bize katılabilirsin.
Ama gözümüz üstünde.
Tamam. Beni içeri alın.
Fırlatmaya hazırlanın. Herkes yerlerine ve 3, 2, 1, fırlat! Pekala Pija Robot. Hadi dönüşümü başlat. Şimdi.
Ah ayım. Zavallı zavallı ayım.
Aşağıda neler oluyor?
Hadi öğrenelim. İndir bizi baykuş kız.
Durun, geçen sefer bu krater var mıydı?
Bu krater değil. Birisi bu deliği açmış.
Bu çok derin.
Bu da ne? Kedi kulakları. Aşağıda kazı yapan bir şey var.
Efendim için ay kristalini bulmalıyım.
Aa, pija böcekler gelecek mi diyordum ben de.
Romeo!
Romeo, uzaya fırlayan sen miydin?
Evet, laboratuvarıma birkaç kuvvetli roket ekleyiverdim ve... İşte buradayım. Bir ay kristali kazıp çıkaracağım. Böylece bütün gereçlerimi güçlendirip dünyayı ele geçireceğim.
Aferin efendim.
Ama sen ayı yok ediyorsun.
Benim güzel güzel ayımı. Sakin olun. Eminim robot başka bir kristal bulmak üzeredir. O zaman dururum. Ama bir tane bulana kadar olmaz ha?
Ne? Hayır.
Pija robot çatlağın büyüdüğünü söylüyor.
Bunu düzeltebilirim. Sadece çok geç olmadan bana ay kristalimi verin. Lütfen.
Bilemiyorum. En son o sendeyken bizi kristal kapsüllere hapsettiğini unuttun mu ha?
Ama o başkaydı.
Gerçekten mi? Bence bunu halledebiliriz. Ha?
Kertenkele, çatlağın büyümesini engelleyebiliyor musun? Bir bak. Baykuş kız, sen robotu durdur. Romeo bende. Pekala Romeo, bu iş bitiyor.
Hayır, bitmiyor. Aa! Ha? Ha? Güçlerim gidiyor. Bana o kristal gerek. Hı?
Hep ayaklarımın üstüne düşerim Romeo.
Oh, oh.
Onu ben alırım robot.
Küreğim. Aa, ne yapacağım şimdi?
Bunu hiç düşünememiştim.
Çatlağı buldum.
Süper kertenkele tutuşu.
Bunu yeniden birleştirmeyi deneyeceğim. Süper kertenkele kasları.
Robotun kazmasını engellemem gerekiyor. Aa, buldum. Baykuş tüyleri.
Olamaz efendim, memnun kalmayacağım.
Bu onu durdurur. Şimdi yine yüzeye çıkalım. Ha!
Hey, kazı sona erdi.
Ne? Robot! Derhal kazmaya devam et.
Üzgünüm efendim, yapamam.
Hayır! Biz çok yakındık. <laughs>
Ha? Ha? Hey!
Aferin baykuş kız.
Ay kız nerede?
Olamaz.
Onu durdurmalıyız.
Dur bakalım orada.
Ama anlamıyorsunuz. Kazıyı durdurmuş olabilirsiniz. Ama ben çatlağı kapatabilirim. Bunun için de...
Evet, sana kristal gerek.
Bu mümkün değil. Biz hallederiz.
Arkadaşlar bir şey yapın. Merhaba iyi kalpliler. Bir güncelleme. Baykuş kızın güç alanını yok ettim. Robot kazısında her an bir kristale ulaşabilir. Hoşça kalın. Biz hallederiz deyip duruyorsunuz. Ama Romeo ayı yok etmek üzere. Yani...
O haklı. Bunu tek başımıza durduramayız. Ne diyorsun?
Ben bunu daha fazla tutamam. Bence kristali ona verelim.
Tamam, kahraman olma zamanı geldi artık.
Pişman olmayacaksınız, söz veriyorum.
İşimiz biter bitmez verecek misin?
Evet, evet söz veriyorum.
Onu oyalarım. Beni yakalayamazsın ki.
Evet, ben de seni özledim kıymetlim. Şimdi işe koyulalım.
Çok yaşasın robot. Efendim öyle sevinecek ki. Aa, burası yıkılıyor.
Buradan çıkmamız gerek.
Çatlak kapanıyor. Aferin sana ay kız.
Hayır, hayır! Robot kazmaya devam et.
Çok geç. Kristal gitti.
Üzgünüm efendim.
Sahi mi? Çatlak kapanmış. Aferin sana ay kız. Hayır, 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 hayır olamaz. O kristali almaya şu kadar yaklaşmıştım tam. Şu kadarcık.
Şimdi hiç alamayacaksın Romeo.
Bu sizin yüzünüzden oldu.
Ve ay kızın.
Başardın. Aynen dediğin gibi ayı kurtardın. Harikasın.
Bunu vermemeyi öyle istiyorum ki bilemezsiniz. Ah, hayır, ben bir söz verdim. Hem siz olmasaydınız ay ve kalem yok olacaktı yani, değil mi?
Teşekkür ederiz ay kız. Sana güvenmediğim için de özür dilerim.
Seni suçlamıyorum. Yani ben kötülerden biriyim. Hey!
Çok dokunaklı. Resmen gözlerim yaşardı. Ama bakın bende ne var? Dünya benim. <laughs>
Aa!
Ha? Teslim olmayacaksınız galiba. 4 kişiye bir kişi hiç adil değil. Bir gün ben de kendi ay kristalimi ele geçireceğim.
Ayın güvende olmasına sevindim. Teşekkür ederim.
Hayır, sana teşekkür ederiz.
Ama gelecek sefere normale dönelim. Bana karşı sizler.
İple çekiyorum.
Pijamaskeliler alkış hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.